Evet, şimdi buraya baktık hani bir şeyler çıkmış mı diye. Salatalık ilk çıkanlardan oldu. Ben maydanozdan bekliyordum açıkçası. Bir tane şurada çıkmış, bir tane de şurada çıkmış. Karşılarında ektiklerimiz çıkmamış henüz. Çünkü 6 tane ekmiştik. Domatesde bir şey gözükmüyor henüz sanırım. Bakalım ilerleyen günlerde olur mu? Sonra maydanozda falan da bir şeyler yok. Burada da annem Kur'an-ı Kerim okuyor. Bunu da Konya'dan almıştık, Züccaciye'den. Çok güzel böyle. Göstereyim. Şu şekilde. Çok güzel gerçekten. Hem böyle açıklayıcı, renkli falan. Hani çocukları falan da özendirecek bir şekilde güzel yapılmış. Bu da biberle maydanoz tarafı. Buralarda hiçbir şey yok henüz. Belki bir iki günde çıkar. Çıkarsa da sizlere gösteririm. Evet, şimdi işe gidiyorum. Saatlerim şu an 3.30 falan. Çok güzel yağmurlu bir gün var Stockholm'da. Dün de yağmur sesiyle uyuduk. Çok güzeldi gerçekten. Size biraz ortamı gösteririm. İsveç'te yağmur yağdığı zaman çok güzel oluyor. Özellikle yeşil ağaçlar yeşilse. Şu an ağaçlar tam tomurcuklanmadığı için, yeşillenmediği için Çok belli olmamayabilir. Ama normalde yağmur yağdığı zaman o yeşilli rengi çok güzel ortaya çıkıyor. Bugün sıradan bir günümüz. Öyle gidiyorum şimdi işe. Kısa çalışıyorum yine. İş yerinde fazla çekmemeyebilirim. Çünkü patron var. Kameralardan falan da görebilir çünkü yakalanmak istemeyiz.
Höger sida i tågets färdriktning. The platform is on the right-hand side of the train.
Saatlerimiz şu anda 7'yi geçiyor ve ben eve gidiyorum. Markete gideceğim önce. Ondan sonra da eve gidip pizza sipariş edeceğim. Canım çok pizza çekmiyor ama bakalım ne alacağım. Uzak doğu yemeği de istiyor canım aslında ama bakalım ne sipariş edeceğim. Şimdi markete geldim. Böyle bir tatlı tarzı bir şeyler alacağım akşam için. Bakalım ne varmış. Şu mini donutlar çok tatlı. Başka çeşitler de gelmiş.
Evet, bayağı yağmur yağıyor. Hatta soğuk hava, yani bildiğin buz gibi. Ne zaman da yaya geçidinden geçsem aklıma her zaman hani bu muhabbet var ya, Avrupa'da ayağını atarsın arabalar durur diye. Gerçekten İsveç'te doğru. Ayağını atar atmaz İsveç'te arabalar duruyor. Geçen İstanbul'dayken ayağımı bir attım. <laughs> Arabalar yani yaya geçidi üstelik. Arabalar durmuyor. Yani devam ediyorlar sürmeye. Biz nasıl geçeceğiz o zaman yani? Siz öyle sürerseniz. Neyse, eve geldim. Markete uğradım gördüğünüz üzere. Islandım şu an. Otobüste geldim. Otobüs vardı Allah'tan. Yani yürümek imkansız. Çok yağmur yağıyor. Eve geldim. Spor yapsam falan mı diye düşünüyorum da çok canım çekmiyor açıkçası. Halim yok. Birkaç gün daha yağmur yağacak. Ondan sonra bayramdan sonra falan düzeliyor. Bayramdan sonra inşallah düzelecek. Artık böyle hani kazak giysen sıcak, kazak giymesen soğuk. Ya böyle ikilimdesin yani, ne giyeceğini bilemiyorsun. Öyle yani. Ay bu arada size güzel bir şey anlatacağım. Şimdi eve gideyim. Montumu çıkarayım, anlatacağım size. Dubai'deki otelimizle ilgili. Bir iki dakika sonra görüşürüz. Evet, şimdi eve geldim. Size anlatmak istediğim şeyi anlatacağım. Biz işte günlerdir böyle Dubai oteli arıyoruz. Hani nerede kalalım, hangi semtte kalınır vesaire vesaire. İşte en meşhur bir cadde varmış orada. Hatta bazı uzakta bulunan oteller şu sokağa, şu caddeye bu kadar dakika falan diye. Yani bayağı meşhur bir cadde. Biz de o caddede kalacağız. En böyle işlek, hatta Dubai Mall'a falan bağlayan cadde orası. İşte otel bakıyoruz bakıyoruz, sonra en sonunda bir tane otel bulduk içimize sinen. Otel dünyanın en yüksek oteliymiş. Hatta Guinness Rekorlar kitabına girmiş. Orada kalacağız. Hatta böyle altın kaplamalı falan. Yani çok heyecanlıyım. Yükseklik korkusu var <laughs> bende. O yüzden bilmiyorum hani hangi katı falan verirler. Çünkü camları böyle, ya odaların camları yani komple böyle şey. Yani baktın mı aşağıyı falan görüyorsun. Yani şey, senin boyunla aynı hemen hemen.
Bende de yükseklik korkusu var. O yüzden hani böyle korkuyorum azıcık. Hani acaba hangi kat çıkacak? Yani 10. kat da çıkabilir, 60. kat da çıkabilir. O yüzden çok heyecanlıyım. Otelimizin havuz terası var. Burj Khalifa'ya bakıyor. Burj Khalifa da dünyanın en yüksek binası oluyor. Bilmeyenleriniz için. Birkaç tane resim koyarım hatta şurada. Belki görünce anlarsınız hani hangi bina olduğunu. İsimden tanımıyor olabilirsiniz. Öyle yani çok heyecanlıyım. Yani sadece 2 hafta kaldı. Ve çok yakın bir zamanda gidiyoruz. Yani çok heyecanlıyım. Burj Khalifa bu arada bilet de aldık. Giriş bileti gün batımı saatinde aldık. 6 ile 8 arası. Gün batımı saatinde alınca daha pahalı oluyormuş. Tahmin ederim. Çünkü hem gündüzü görmüş oluyorsun, hem gün batımı görmüş oluyorsun, hem akşam vaktinde görmüş oluyorsun. Yani bir taşla iki kuş ya, bu üç kuş yani. O yüzden baya güzel olacak. 4-5 bölüm şey yapmayı düşünüyorum, çekmeyi düşünüyorum. Ya 4 tüm günümüz olacak orada. Gün gün ne yapacaklarımıza karar verdik. Safari'ye gideceğiz. Kum safarisi var ya, ona gideceğiz. Hatta akşama kadar orada kalıp böyle akşam yemekleri, şovlar, gösteriler falan oluyormuş. Dans gösterileri oluyormuş. Daha sonra istersen kına yaptırabiliyor musun? Ben belki yaptırırım, bilmiyorum. Ondan sonra kartal, biliyorsunuz ki Arap ülkelerinde kartallar çok meşhur. Hani kartal alıp kolunda falan tutturabiliyor musun? Ondan sonra çok iyi ATV binebiliyorsun, ciplere binebiliyorsun. Çok heyecanlıyım gerçekten. Daha sonra Abu Dhabi dünyanın en büyük camisi diye geçiyor sanırım. Onu zaten birçoğunuz biliyordur. Oraya da gitmek için sabırsızlanıyorum. Çok heyecanlıyım. Baya meşhur bir yani yer Dubai. Yani merak ediyorum. Yani en çok turist çeken yerlerden birisi. Sonra Dubai Mall'u çok merak ediyorum. Dünyanın en büyük ikinci AVM'si. Birincisi Kanada'daymış sanırım. Öyle çok merak ediyorum. Yani buradaki gittiğimiz AVM, Mall of Scandinavia, ona çok büyük diyoruz. Yani bu Dubai Mall daha da merak ediyorum. İçeride kocaman akvaryum var. Buz pisti var. Ondan sonra kayak merkezi var. Yani böyle anneme dedim Uludağ'a gidemedik, kayak <laughs> merkezine gidelim orada. Yani çok güzel yani bayağı bir şey yapmışlar AVM. Yani sadece böyle birkaç mağaza koyup yemek, restoran koyup hani bitirmemişler olayı. Bayağı yani böyle. Bu arada o şeyde Dubai Mall'da Mado varmış. Türkiye'de bulunanlar bilir Mado. Ben Mado'yu çok seviyorum. LC Waikiki varmış. Görünce şaşırdım. AVM videosu falan izledim. Hani böyle şehirler içerisinde böyle normal kamera böyle tutup yürüyorlar, sadece çekiyorlar. Oraya çekerken gördüm hem Mado'nun ve LC Waikiki'nin olduğunu. Şaşırdım. Baya güzel yani, çok merak ediyorum. Şimdi yemek sipariş edeceğim. Bakalım ben ne sipariş edeceğim. Henüz karar vermedim.
Öyle iftara da bir saat falan kalmış olabilir. Belki daha fazla da olabilir. Yok, bir saat var. Tam şu anda bir saat var. 9'a doğru zaten. Öyle yani. O Dubai heyecanı beni çok böyle motive ediyor. Öyle. Şimdi anlatmak istedim biraz sizlere. Heyecanımı paylaşmak istedim. Evet, şimdi sipariş edeceğim. Saat 20.02. Ortalama 20-30 dakikada geliyormuş. İftara da ortalama bir 55 dakika var. Zaten pizza olacağı için ısıtınca sorun olmuyor. Size nasıl sipariş ettiğimi göstereyim. Mesela Uber'den sipariş edeceğim. Şurada Uber var. Uber Eats diye bir uygulama var. Ondan sonra böyle istediğiniz restoranı seçiyorsunuz. Şöyle göstereyim. Ya da göstermeyeyim tamam, çünkü adres belli oluyor. Böyle bir sürü restoran var. Bizim hep seçtiğimiz bir restoran var. Pizzacı yani. Bizim halkımızdan insanlar orada çalışıyor. O yüzden yani Türkiye'den olanlar genelde orada çalışıyor. O yüzden yani yemekler daha bir güvenilir oluyor. Bütün pizzacılar öyle zaten. Şimdi burada önceden sipariş ettiklerim var. Şurada şöyle göstereyim hatta. Mesela burada bilmiyorum görüyor musunuz ama burada pizzaların işte değişik pizzalar var. Bir tavuklu pizza, körili. Bu arada burada pizza yemediyseniz yani Türkiye pizza yememişsinizdir. Türkiye'deki pizzalar pizza değil. Onda böyle açık poğaça gibi bir şey yani. Gerçekten oraların pizzaları pizza gibi güzel değil. Türkiye'de asla pizza yemiyorum o yüzden. Bir tane hesabımıza koyuyoruz. Mesela bizim Kulu'da, Konya'nın Kulu ilçesi, orada Pizza Milano var. Oranın sahibi aynı İsveç'teki pizzalar gibi yapıyor. Çok kaliteli. Hani örneğin Domino's Pizza, Pizza Hut, onlar genelde böyle büyük kalın pizzalar yapıyorlar. O da hani hiç güzel değil. Salça falan olmuyor çok fazla, öyle güzel değil pek oranın pizzaları. Böyle. Mesela soğanlı normalde bu pizza ama soğan olmasın diye seçiyorum. Bunu hesaba koyalım. Ben şey alacağım. Kebap alacağım ben. Patatesli kebap. Canım pizza çekmediği için. Kebap talrik. Patates diye seçiyorum. Burada genelde kebap aldığınızda size patatesli veya bulgurlu veya pilavlı istiyor musunuz diye soruyorlar. Ben genelde patatesli alıyorum. Sos seçiyoruz burada.
Böyle. Anne ne içiyorsun sen? Tamam. Daha sonra içecek seçiyorum. Bir kola alıyorum. Bir Coca-Cola Zero alıyorum. Ben Zero içiyorum. Bir tane de Fanta alıyorum. Daha sonra ödemeye gidiyorum. Önce bir bakıyorum hepsi tamam mı diye. Toplam ne kadar tuttuğunu merak ediyorsunuzdur. 355 tuttu. Şöyle göstereyim. 355 işte 3 pizza, 3 tane de içecek. Pizza salatası oluyor bir de. O da genelde yanında beraber geliyor. Ondan sonra şöyle geçiyorum. Ödemeyi alıyorum. Sonra işte kapıda bırakma özelliği var. Kapıda bırakılıyor. Ondan sonra siz oradan, onlar zaten size mesaj gönderiyor, paketinizi bıraktık diye. Kapıyı açıp yemeğinizi alıp afiyetle yiyorsunuz. Böyle yani küçük bir tane siparişimi sizlere göstermiş oldum. Bu arada yol parası da var. 59 kron. Bazı restoranlarda olmuyor, bazılarında oluyor. Bazılarında 49, bazılarında 39. Bu 59 aslında fazla hani bir yol parası için. O yüzden 414 kron ödemiş oluyorum şimdi. TL olarak ne kadar ediyor bilmiyorum ama yazarım. Sanırım 400 TL falan ediyordur. Hemen hemen aynı benziyor zaten. Sonra böyle. Bir de böyle kaktüslü Red Bull aldım. Yeni çıktı bu. Türkiye'de varsa kesinlikle tadına bakın derim. Böyle yeşil üzüm gibi tadı. Çok güzel gerçekten. Evet, annem şimdi poğaça yapıyor. Babam <laughs> canı çekmiş. Annem de böyle hemencecik yapmış. Böyle iç harcını yapmış. Peynir koymuş, pul biber ve maydanoz koymuş. Burada da hamurumuz var. Evet, pizzalar bir yarım saat erken geldi ama hani erkenden gelmesi daha iyi, yani stresli olmaz. Bir de hani yemeği getiren <laughs> kişi zile de basmıyor, mesaj çekiyor kapıdayım diye. Halbuki şeye bassa, zile bassa sonra gidebilir yani. Zaten biz zili duyuyoruz, açıyoruz. Şimdi size İsveç pizzasını göstereceğim nasıl oluyormuş. Çünkü o kadar anlattım. <laughs> Bir de göstereyim. Evet, paketlemesi güzel ve kocaman oluyor. Bu körili pizzamız. Gördüğünüz üzere bayağı ince zaten. Körili işte böyle mantarlı falan. Böyle. Diğeri de balıklı. Onu da açmayacağım ama hepsi aynı görünümlü. Böyle kocaman, hem böyle bol peynirli, salçalı, hafif yağlı.
Türkiye'de az yağ oluyor genelde. Hani kuru kuru oluyor. Bunlar çok güzel oluyor. Yanlarında da böyle pizza salatası var. Şöyle. İçeceklerimiz falan var. Burada da benim yemeğim var. Kebap var burada. Hatta burada sarımsaklı sos ve domates sosu koymuşlar. Pizzanın kebabın üstüne eklemek için. Çünkü kuru kuru oluyor o zaman. Şimdi bunları birazdan iftarda yiyeceğiz. Bu da İsveç kebabı. Yani dönerden kesiliyor bunlar. Ondan sonra altında patates oluyor. Şimdi Stockholm için iftar vakti.